Selamünaleyküm arkadaşlar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli beş sekizinci sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersi ünite ve konu bazlı değişiklikler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Maarif Modeli öğretim programı öncesi beşinci sınıf Peygamberimizin Hayatı programı. Yani bizim bundan önce uygulamış olduğumuz programı sizlere sunuyorum. beş üniteden oluşuyor. Peygamberimizin çocukluk yılları, peygamberlik ve peygamberimiz, Peygamberimiz ve çocuklar, en güzel örnek peygamberimiz, peygamberimiz ve sahabe şeklindeydi. İçeriklerine buradan bakabilirsiniz. Şimdiki yeni modelde ise dört üniteden oluşuyor. Tüm sınıf düzeylerinde dört ünite var. Çocukluk yıllarında Peygamberimiz birinci üniteyi oluşturuyor. Peygamberimizin çevresindeki çocuklar ikinci ünite, Rehberim Peygamberim üçüncü ünite ve aile hayatında Peygamberimiz dördüncü ünite. Rehberim Peygamberim ünite konu başlığı teması tüm sınıf düzeylerinde var arkadaşlar. Yani beş, altı, yedi ve sekizinci sınıfların üçüncü ünitesi Rehberim Peygamberim, yani Peygamberimizin rehber olmasıyla e, ilgili konular, tabii ki içerikleri farklı ve zenginleştirilmiş. beşinci sınıflardaki farklılıkları gördünüz. Çocukluk yılları aslında aynı şekilde yerini koruyor. Biraz daha sadeleştirilmiş, biraz daha hafifletilmiş. İkinci ünite peygamberlik, peygamberimiz iken peygamberimizin çevresindeki çocuklar, yani aslında şuradaki üçüncü ünite, eski programdaki üçüncü ünite yeni programın ikinci ünitesi olmuş. olmuş. Üçüncü ünite ise rehberim peygamberim, Peygamber Efendimizin rehberliği. Burada da benzer bir ünite vardı arkadaşlar. En güzel örnek peygamberimiz diye. Yine bu e, ünitede tüm sınıf düzeylerinde aynı şekilde var olan bir temaydı. En sonda ise aile hayatında peygamberimiz şeklindeydi. Bu din, din kültürü derslerinde var olan bir konuydu. Ee, bunu buraya da aktarmışlar. Gelelim altıncı sınıfa. altıncı sınıflarda yine dediğim gibi eski programda beş ünitemiz vardı. Gençlik yılları, Kur'an-ı Kerim'de peygamberimiz, peygamberimiz ve gençler, en güzel örnek peygamberimiz ve sahabenin faziletiydi. İçeriğine yine bakabilirsiniz sizler. Ee, yeni programda ise gençlik yıllarında peygamberimiz, bakıyoruz yine aynı şekilde aslında yerini koruyor. Gençlik yıllarında peygamberimiz tabii ki biraz daha sadeleştirilmiş. İkinci ünite peygamberimizin çevresindeki gençler. Baktığımız zaman yine buranın üçüncü ünitesi, bu e, yeni programda ikinci ünitemiz olmuş. Üçüncü ünitesi rehberim peygamberim, peygamberimizin rehberliği. Yine burada da dördüncü ünitede yer alan kısım aslında içerik değişse de. Dördüncü ünitesi toplumsal hayatta peygamberimiz şeklinde güncellenmiş yeni programda. Şöyle bakabilirsiniz. Dört tane ünitemiz var.
Evet, şimdi yedinci sınıflara bakalım. yedinci sınıflarda yine beş ünitemiz vardı. Peygamberimizin Mekke yılları, evrensel mesajları, yakın çevresi, örnekliği ve sahabeden örnek davranışlar şeklindeydi. Şimdi ise hicretten önce peygamberimiz. Bakalım aynı şekilde aslında hicretten önceki peygamberimizi görebiliyoruz. Ancak e, eski programda hicret sonrasına da yer verilmişti. İlk vahiy, davetin başlaması, ilk Müslümanlar e, ve işte Taif'e yolculuk, İsra, İsra Miraç, e, Peygamber Efendimizin Yesrib'e hicreti ve Medine yıllarıydı. Medine yıllarında eklediğimiz zaman biz zaten çok yoğun bir e, ünite geçiriyorduk. Bu biraz daha hafifletilmiş, yalnızca hicret öncesi olarak alınmış. İkinci ünite ise Peygamberimizin Mekkeli arkadaşları. Bakalım burada da Peygamber Efendimizin yakın çevresi var. Aynı şekilde alınmış. Rehberin peygamberin kısmında yine Peygamber Efendimizin örnekliği ve rehberliği ile ilgili sabrı, orucu ve infak, sadaka konularına yer verilmiş. Dördüncü ünite ise ilim hayatında Peygamberimiz şeklinde güncelleme yapılmış. Gelelim sekizinci sınıf konusuna. sekizinci sınıfta ise yine aynı şekilde beş ünitemiz vardı. Ancak yine bu da dört ünite olarak güncellendi. Peygamberimizin Medine yılları bizim sekizinci sınıf konumuzu oluşturuyordu. Ee, şu anda ise tabii ki hicretten sonra Peygamberimiz yine Medine yılları ve vefatı şeklinde bitiyor. Birazcık daha sadeleştirildi. İkinci üniteye baktığımız zaman buradaki dindeki konumu vardı. Burada öyle bir şey yok. Peygamberimizin Medineli arkadaşları var. Ee, yine sosyal hayatında burada yer alıyordu ama tam net olarak Medine'de bir sahabe e, efendilerimizden bahsedilmiyordu. Peygamberimizin Medineli arkadaşları isimli bir ünitemiz var. Üçüncü ünite ise yine rehberim peygamberim. Dördüncü ise ünite ise çalışma hayatında peygamberimiz, ticaret e, ve tavsiyeler diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şöyle genel bir bakalım. Şimdi e, şurada bakmış olduğumuz eski programdaki e, temaları görüyoruz değil mi? Ana hatlarıyla peygamberimizi öğrenme alanları var mesela. beş tane öğrenme alanı vardı önceki ünitede. Peygamberimizin peygamberlik nebevi yönü, sosyal hayatta peygamberimiz ve peygamberimizin örnekliği, peygamberimizin ashabı şeklinde beş farklı öğrenme alanı yani teması vardı. Ve bunlar tüm sınıf düzeylerine paylaştırılmıştı. Ee, aynı şekilde benzer şekilde yine temalarımız var. Bu temalarda dört ünite şeklinde paylaştırılmış. Çocukluk yıllarında peygamberimiz beşlerde, altılarda gençlik, yedilerde hicretten önce, sekizlerde ise hicretten sonra şeklinde e, ayrılmış. İkinci kısma temaya baktığımız zaman peygamberimizin çevresindeki çocuklar, çevresindeki gençler, peygamberimizin Mekkeli arkadaşları, peygamberimizin Medineli arkadaşları olarak e, yer almış. Üçüncü temamıza baktığımız zaman peygamberimizin örnekliğiydi. Rehberim peygamberim bütün sınıflarda e, var olan bir ünite başlığı.
Dördüncü ise aile hayatında peygamberimiz, toplumsal hayatta peygamberimiz, ilim hayatında peygamberimiz ve çalışma hayatında peygamberimiz olarak güncellenmiş arkadaşlar. Açıkçası yeni programda e, bu şekilde bir paylaştırma olması ve konuların bu şekilde sarmal bir şekilde yer alması güzel. Genel olarak e, Peygamber Efendimizin hayatı dersi ortaokul kısmı bu şekilde arkadaşlar. Sormanız gereken herhangi bir şey olursa yorumlarda buluşalım inşallah. Hoşçakalın.